Bizden rica etti. Dedi ki en güzel motor hangisi ona bindireceğim dedi.
Evet.
Üstüne maviymiş ablamızın. Mavi motora bineceğim dedi. Ben bindireceğim.
Ondan.
Kaldır. Çekin videoyu da gösterirsiniz.
Çalıştırayım mı istiyorsan motoru?
Aman aman aman.
Teyzeyle bir de ara gaz verin.
Çalıştırayım mı?
Aman Allah.
Yok gitmeyecek motor gitmeyecek. Gitmiyor. Gitmiyor. Böyle gaz ver.
Ver tut. Bırakma ver tut.
Ver aşağı indir aşağı indir.
Ver gazı.
Bak böyle.
Ver.
Ver ver sonuna kadar ver.
Ver ver gaz ver.
Amin.
İnşallah.
İyi insanlarla, vicdanlı insanlarla karşılaştım.
Amin amin.
Amin cümlemize.
Hadi şimdi gene bacı. Bak işte bunu çek. Bak, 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 bak bunu çek esas.
Sıra sende Yıldırım abi.
Bak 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 bak.
Bak çek.
Ne diyor oğlum bu?
Hoppa. Çok eğlendirdiniz beni. Allah sonra sizi eğlendirsin.
İnşallah.
Amin.
Amin teyze.
Teşekkür ederiz.
Gerçekten 80 yaşındayım.
Maşallah.
Maşallah. Maşallah teyze Allah bir 80 daha versin.
Sen bir motor al kendine böyle.
Yok be o kadar da olmaz artık.
Sen bir motor al.